Arkadaşlar merhaba. Bornova Belediyesi'nin yardım ettiği kitap fuarına geldim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ne tarz kitaplar severiz ablacığım? Sevdiğin bir tür var mı?
Gürkan mı?
Gürkan DANIK ben, aynen.
Hı hı.
Kızıl Elma kitabının yazarıyım ben.
Kendinizi tanıtabilir misiniz? Benim YouTube kanalım var.
Tabii ki.
Orada yayınlayacağım, evet.
Öyle mi? Tabii. Şöyle yapalım. Kızıl Elma kitabının yazarı Gürkan DANIK ben. Kızıl Elma, Türk milletine nice zaferleri, nice fetihleri nasip eden bir ideal. Türkler malum bir yere gitmeden önce oraya Kızıl Elma derlerdi. Biz de Türklere nice zaferleri nasip eden bu binlerce yıllık bir ideali günümüz gençlerine yol ışığı olsun, onlara istikamet göstersin diye de güncelledik. Dedik ki toplumun kızıl elması, yani hedef ve istikameti nedir? Gençlerin kızıl elması nedir? Bunlardan bahsettik. Geçen sene kitabımızı yayınladık. Bir senede zaten 3 baskı yaptı. Burada İzmir halkı da çok sevdi kitabımızı. Burada da İzmir halkıyla gerek gençlerle gerek yetişkinler olsun, onlara imzalayıp takdim ettik. Hafta sonuna kadar da buradayız, devam ediyoruz.
Nereden yani mutlaka yeteneğiniz vardır da yazmak.
Tabii şöyle, şimdi 2015 yılından beri ben zaten belirli gazetelerde, dergilerde, ondan sonra ulusal ve uluslararası gazetelerde olsun belli çalışmalar yayınlıyorum.
Evet.
İşte aynı zamanda bir akademik yönümüz de var. Biz uzun zamandır zaten düşünüyorduk. Dedik bir de Kızıl Elma gündemde olan bir konuydu. Dedik bir kitap haline getirelim. Gençlerimiz bu idealden faydalansınlar. Bu ideal doğrultusunda hareket etsinler.
Hı hı.
Ondan sonra yayınladık. Ve güzel bir sirkülasyon oldu aslında. Türkiye genelinde özellikle güzel bir enerjisi oldu kitabın. Gençlerle buluşturdu.
Evet.
Onların ondan sonra Kızıl Elma'ya olan bağlılıklarını olsun, efendim söyleyeyim, bu ideale olan sevgilerini zaten gene aynı şekilde işledik kitaba. Kitabın şöyle bir güzelliği de var. Normalde her kitap bir sonla biter. Ama Kızıl Elma Türklerde bir sonun değil, aslında bir başlangıcın simgesidir. O yüzden de mesela bu kitabın sonu başlangıç ile bitiyor. Sonu olmayan kitap diye geçer bu.
Evet.
Özellikle sosyal medyada. Ki okuyan yeni başlangıçlara, yeni istikametlere adım atsın diye. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler.
Kanalımız neydi, YouTube kanalımız?
TÜLAY İLE Hayatın Renkleri.
Ben de takip edeyim. Eğer şey yaparsanız.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
TÜLAY ile Hayatın Renkleri.
Evet.
Buradan
Peki okuyucular kitaplarınıza nereden ulaşabilirler?
hemen hemen bütün internet sitelerinde var.
İnternet.
D&R olsun, Kitap Yurdu olsun, Kitap Kurdu olsun.
Hı hı.
Zaten direkt Kızıl Elma Gürkan DANIK yazdıkları zaman da kitaba çok rahatlıkla ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Birçok satış sitesinde mevcuttur. Trendyol'da da gene aynı şekilde. Oradan şey yapabilirler ama tabii ki fuarlara gelip kitabı alıp yazarından da imzalı almaları bizim onlara tavsiyemizdir.
Tabii doğru söylüyorsunuz.
Burada da zaten buluşturuyoruz kitabımızı okuyucularla.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Başarılarınız devamı diliyorum.
TÜLAY İLE Hayatın Renkleri.
Bir tane şey kukur resmi var.
Gözlüklü bir tane şey var.
Kukur resmi var, evet.
Kukla ha. Tamam.